Arkadaşlar bugün yine video çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine bir video çekeceğiz. Bugünkü arkadaşlar videomuz gülmeme challenge. Ve yine orta zor ama aynı şey değil, başka.
Bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda 3 tane zorluk var.
Kaybedermişiz. Kaybetmeyeceğim.
Kolay, orta ve zor.
Bakın eski videomu hatırlıyorsunuzdur, kaybetmiştim bir kere onda bakın.
Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2.
Neyse şimdi onu açmayayım, bunu izleyin siz. Arkadaşlar sahi ben şeylerimi değiştirdim. Hala kanalım Prens Emir arkadaşlar. Yani Prens Emir hala kanalım Emir Günaydın gibi gözüküyor da hala kanalım tabii ki de Prens Emir arkadaşlar. <laughs> O ne lan? <laughs> Fare miydi neydi o? Yavrusu muydu? Ha, fare niye yalıyor bu? Bak kediler dediğim fareyi yer. <laughs> Arkadaşlar başa bak. Bir hakkım gitti. Oh, <laughs> arkadaşlar ya bir hakkım daha gitti. <laughs> Uçuyor. Çocuk şurada uçuyor bakın. <laughs> Vay köpek kedi. Arkadaşlar ben kaybettim, siz kaybetmeyin. Ne oldu? Ha.
Bu seviyeyi geçebildiysen videoya like at.
Hayır hayır geçmemesi. İnşallah yeni geçerim. Ortayı arkadaşlar ben genelde şöyle bir şey oluyor.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma.
Ortaya da zoru geçiyorum, kolayı geçemiyorum.
2.
<laughs> Arkadaşlar benim evime gelebilirsiniz. Adres, yani adresi de artık söylemeyeyim de tabii. Şeyde var, katıl butonunda var. Oraya bakarak bizim evimize gelebilirsiniz. Biz de videolar falanlar çekebilirsiniz. Onu da bulursunuz. Benim kanalıma bastığınızda gözüküyor. Snapchat koymuş. Snapchat'i belki bilenler vardır.
Şey teyzesini seviyordu, almamışlar mı?
Arkadaşlar izliyoruz. Bakışa bakın. Ama ya ondan mı bir şey olmuyor? Ona bile gülmüyor. Da zaten komik değil. Gerçek sanıyor herhalde köpek.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
O seviyeye geçtim, nasıl bir şeyse abone olalım bakın hoşçakal. <laughs> Evet, tabii ki de şaka yaptım.
Şimdi en zor seviye. 3, 2, 1.
Niye abone olalım? Bakın bu adama da katılabiliyormuşuz buradan. Böyle bana da buradan katılabiliyorsunuz. <laughs> Böyle adama bu parayı verip katılabiliyoruz ama ben zaten katılmam. Yani çok param var da zaten katılmam şimdi. <laughs> Katılım ne yapayım zaten de. Şu anda yani bayağı param var elimde. Arkadaşlar sahi bayramda şey yapmıştım ben arkadaşlar, biliyorsunuz bayramda şey yapmıştım ben, paralar toplaya toplaya hala biriktiriyorum o paraları arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar tamı tamına bayağı bir param var. Yani arkadaşlar bayramda siz de kaç lira biriktirirseniz abone olun. Like atmayı unutmayın, söyleyin o like'larla abonelerle arkadaşlar. Yani şöyle söyleyin öyle şeylerde. Like atarsanız arkadaşlar bu videoları, pardon, like, abone olursanız bu videoları istiyorsunuz, like atarsanız bu videoları istemiyorsunuz. Bunu da şey yapalım 2 dakikalık. Arkadaşlar 2 dakikalık durdurabilir miyim videoyu? Sadece 2 dakikalık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce 2 dakikalık bir şeye baktım geldim. Önemli bir şeye baktım. İzliyoruz. Neler var. Arkadaşlar sahi ben bayramda bir tane köye gideceğim. O köye gittiğimde de size şey yaparım ben. Gösteririm. Arkadaşlar. Hala izliyoruz. Arkadaşlar lütfen şey yapabilirsiniz. Şöyle bir şey soracağım size. Şey yaparsanız bu videolardan istiyorsanız yani bu böyle bu tarz videolardan istiyorsanız abone olun. Bu tarz videolardan istemiyorsanız da like atın arkadaşlar, tamam mı? Bu ikisinden birisini illahi atın yani.
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi?
Başka videolar diye yazabilirsiniz.
Yorumlarda yazmayı unutma.
Yorumlar kapalı ama yorumları açmayı düşünüyorum. O yüzden açacağım için de iyi bir şey yani. <laughs> Nasıl diyeyim? Arkadaşlar bu gülmeme challenge bitene kadar yapacağız. Yani bitene kadar dediğim yani video bitene kadar işte. Tam bitmiş. <laughs> Video bitene kadar dedim, bitmiş. Arkadaşlar yine siz abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Dediğim gibi bu videodan istiyorsanız like at. Ay, bu videodan istiyorsanız abone olun. Bu videodan istemiyorsanız da like atın arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.